Nefes alıp vermeyi sürdür. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Niralamba Pasçimottanasana duruşunu yapacağız. Bu duruş pelvis yani ikinci enerji merkezi olan Svadhisthana çakrayı aktive eden müthiş bir teknik. Güzel bir denge duruşu. Size nasıl yapacağınızı da küçük bir taktikle göstereceğim. Dandasana'da oturalım, ayakları birleştirelim. Eller kalçaların yanında, sırtı dikleştir. Nefes alırken bacakları bükelim. Nefes verirken el dört parmak ayak tabanında, baş parmak ayağın üstünde, ayakları iki yandan tutalım. Nefes al, gövdeyi biraz geriye verelim. Ayakları yerden kaldırın. Nefes verirken karşıya doğru bakalım, bacakları mümkün derece düzleştiriyoruz. Sırtı dik tutmaya çalışın, karşıya doğru bakalım. Duruştayız. Sırtı kamburlaştırmadan geriye doğru yuvarlanmamaya çalışın. Zorlanırsanız bacaklar biraz bükülü olsun. Ayakları sanki aşağıya doğru bastırıyor gibiyiz. Ellerle de ayakları ve bacakları çekiyoruz. Böylece dengeyi daha rahat kuracağız. Nefes alıp vermeyi sürdür. Çıkarken, nefes alırken bacakları bükelim. Ayakları yere koy. Verirken ayakları bırak. Al, geriye yaslan. Verirken bacakları uzatalım. Derin bir nefes al. Verirken gevşe.